Evet değerli izleyenler, Erdek'in en güzel sayfiye yerlerinden birindeyiz. Tatlısu Köyü, yandaki adıyla Tatlısu Mahallesi. Ve bugün Tatlısu Mahallesi'nde bir çevre temizliği etkinliği var. Çok güzel bir etkinlik tabii. İçinde bulunduğumuz yaz sezonunda. Yanımda Tatlısu Mahallesi muhtarı Sayın Ersin Kaşmer var önce. Muhtarım, ne yapacaksınız bugün? Temizlik galiba.
Temizlik var.
Evet.
Ee, Tatlısu sporumuzla birlikte el birliğiyle Tatlısu Mahallemizin sahillerinde temizlik çalışması başlattık. Hem bir reklam amaçlı hem bir temizlik.
Evet.
Gelen günübirlikçiler sahillerimizi kirletip gidiyorlar. Yani konteynerlar yol boylarında yirmi metre arayla var. Çöplerini oralara bırakmıyorlar. Sahillerimizi bırakıp gidiyorlar.
Evet.
Biz de bunlara böyle bir temizlik kampanyası başlattık. Temizleyelim. Belki bizlerden utanırlar da bir daha sahillerimizi temiz bırakırlar diye düşünüyoruz.
Güzel. Güzel. Şu anda yoğun bir sezon değil mi?
Evet.
Yavaş yavaş tatilciler gelmeye başladı mı muhtarım?
Evet. Tabii okullar kapandı. Okullar kapanınca sahillerimiz de doldu. Yazlıklar da doldu. <laughs> Su sıkıntımız da var. Sularımız da yetmiyor. Çünkü çok kalabalık bir sezon başlangıcına girdik.
Evet. Evet, evet. Ee, su sıkıntısının dışında başka bir sorun var mı mahallede?
Pek başka bir sorunumuz yok. Sadece su sıkıntımız var. Onun gölet yaptırma projelerimiz var.
Evet.
İnşallah bir yıl kalmış göletin ölçümlerinin bitmesine. İnşallah onu da en kısa zamanda yaptırabilirsek ne mutlu bize.
Peki Balıkesir Büyükşehir Belediyesi ve Erdek Belediyesi'nden destek görüyor musunuz?
Valla Erdek Belediyesi'nden güzel destekler geliyor. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nden daha pek desteğimiz yok. Sadece sahil temizliklerini yaptılar.
Evet.
Ama yani umutluyuz, bekliyoruz onlardan da. Şimdi salı günü de bir toplantımız var.
Evet.
Büyükşehir Belediyesi koordinatörü gelecek. Ee, Erdek Belediyesi'nde salı günü saat onda bir toplantımız var. Görüşmeleri orada dile getireceğiz.
Deniz temiz mi muhtarım?
Deniz, denizimiz temiz gibi, temiz yani. Giriyor, herkes giriyor.
Temiz, geliyor, geliyor.
Bir sıkıntı yok şu anda.
Evet, evet. Evet.
O müsilaj şeyi yok, yok, gözükmüyor.
Bu sene gözükmüyor gibi.
Şu anda bizim sahillerimiz temiz.
Evet. E, bir son olarak şunu sorayım. Çay bahçelerinde herhalde siz aldınız değil mi?
Evet, çay bahçelerinde biz aldık. Tatlı Su, Su Ürünleri Kooperatifini kurduk. Genel kurulumuzu yaptık. Şu anda Karşıyaka Su Ürünlerinin Kooperatifinin e, süresini bekliyoruz. Dolmasını bekliyoruz. İnşallah onları da alıp Mahallemize tamamen sahip olacağız.
Tabii bu sene bir de spor kulübü kurdunuz değil mi? Tatlısu Spor Kulübü'nü.
Aynen.
Ee, ne yaptınız? Nereye gidiyorsunuz? Maçlar yapıyorsunuz herhalde.
Maçlar yapıyoruz. İki tane hazırlık maçı yaptık. Güzel, başarılı geçti. İşte ilerlemeye çalışıyoruz. Yani çocuklarımıza sosyal bir etkinlik.
Tabii tabii tabii.
Yani kötü alışkanlıklardan uzak dursunlar. Yani başlattık bir şeyler. İnşallah başarılı olacağız.
Evet. Size çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Hemen teknik direktörü de yanımıza alalım. Ee, Sayın İsmail Kamburoğlu, Tatlısu Spor Kulübü Teknik Direktörü, takımı teknik direktörü. Ne zaman kurdunuz? Neden kurmaya karar verdiniz? Muhtarım anlattı ama biraz size bahseder misiniz?
E, köyümüzün gençleri sportif faaliyetler yapmak istiyorlardı. E, biz de Sayın Muhtarımızdan rica ettik böyle bir oluşum oluşması için onların önderliğinde olması daha doğru olurdu diye. E, bütün köylerde biliyorsunuz gençlerin bir spor aktivitesi, sosyal aktivite göstermesi gerekiyor. Aksi halde maalesef yanlış alışkanlıklara bulaşabiliyorlar.
Evet.
Hem bunun önüne geçmek için hem de onların sportif faaliyetlerini güçlendirebilmek adına e, muhtarlığımız önderliğinde sağ olsun Ersin Bey e, ekibi önderliğinde, e, muhtarımız önderliğinde böyle bir takım kurduk. E, Kuş Cenneti turnuvasını katılıcı, katılım sağlayacaktık. Bu arada e, iki takımla, iki güçlü rakiple oyun oynadık, maç oynadık. E, iki güçlü rakibimizi de farklı skorlarla yendik. E, hedefimiz inşallah gençlerin gelişimine bağlı olarak da inşallah Türk, Türk Futbol Federasyonu'na başvuruda bulunacağız bu sene. Kısmet olursa ikinci, e, tabii tabii liglere katılmak istiyoruz kısmetse olursa.
Liglere katılmak istiyorsunuz, feder olmak istiyorsunuz. Evet. E, takımda kaç kişi var?
otuz kişilik bir kadro var.
Harika.
Geniş bir kadro. Köyümüzün tüm gençleri var. dört tane Bandırma'dan arkadaşımız var. Ee, önemli olan dediğim gibi burada sportif faaliyet göstermek. Sadece futbolla sınırlı kalmayı düşünmüyoruz. Basketbol, voleybol, handbol gibi eklemek istiyoruz. Burada tamamen gençlerin isteğine ve talebine göre. Yani gençler ne isterlerse muhtarlık bünyesinde onu gerçekleştirmeye çalışıyoruz.
İlk kez bir takım kuruluyor değil mi
Evet,
Evet.
Tatlısu'da? O da size nasip oldu.
evet. Aynen, evet, doğrudur.
<laughs> Evet. Peki efendim, çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Başarılar diliyorum size. Evet değerli izleyenler, Tatlısu e, köyündeyiz. Tatlısu mahallesindeyiz. Birazdan bir çevre temizliği etkinliği gerçekleşecek. Muhtar Sayın Ersin Kaşmer ve e, yeni kurulan takımın teknik direktörü Sayın İsmail Kamburoğlu ile sizler için görüştük. Hoşça kalın.
Evet, bu açıdan da böyle akşam sefası yapan Tatlısu sakinlerini Bandırma manzarası önünde görüntüledik. Evet, Türkiye Cumhuriyeti'nin en ünlü fırını Koca Yusuf Fırını. Koca Yusuf Fırını gerçekten de benim de takdir ettiğim en güzel ekmeği yapan fırınlardan birisi. Koca Yusuf bununla da kalmamış. Burada Tatlısu Spor'a da bir önemli ölçüde katkıda bulunmuş. Ee, ben
Yatar mısınız?
Alın alın çok toplayın hepsini.
Vallahi abi bizi bıraksalar. Bizi bırakmadan gitseler abi.
Lütfen arabayla konteyner var. Lütfen çöplerinizi konteynerlara atalım.
Oğlum niye toplamıyorsun? Yok. Buraya herkes buraya geliyor ya, burada atıyorlar. Şuradan başlıyor, bakar mısın? Gel Emir gel gel atalım.
Ya söylesen ne olur adamın kendisi ya boş ver ya.
Bahçe var mı size eldiven?
Yok yavrum vallahi dört tane getirdim yavrum.
Eldiven.
Geç ben az az çalışıyorum madem. Al.
Yok abi al.
Al yavrum ben az az çalışıyorum. Ben yaşlarım. Değil mi? Sen
Ee.